Bugün Almanya'dan Türkiye'ye dönerken mutlaka almanız gerekenler serisi yapacağız. Bunun için de tabii ki biliyorsunuz arkadaşlar, uzun zamandır bu marketin videolarını çektiğim için eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız benim şöyle bir şeye ihtiyacım var, ne alabilirim gibi sorular gelmeye başlamıştı. Bugün de gerçekten Türkiye'ye gidiyoruz valizimizle. Yani valizi niye göstermeme gerek yok. <laughs> Gerçekten getireceklerim serisi yapacağız. Videoyu kaydetme, beğeni, arkadaşlarla paylaşma, ne şov varsa yaparsanız sevinirim. Ben içeri geçiyorum. İyi seyirler. Buğdaydan bir kahve ve kafeinsiz. Tahıl destekli olduğu için sinirimi de destekliyor. Bir de kilo verme işinde falan fena değil diyorlar. Aslında masaj yağı şakaklara falan yapıyorlar. Boyun, kafa çevresine yapıyorlar. Bu çok güzel. Zaten Almanların en popi ürünü şu. Şu ant kestanesi. Eskiden herkes getirirdi. Daha önce de paylaşmıştım. Konseptleri aynı. Bu biraz daha krem gibi. Bir de pahalı. Siz hangisini tercih edersiniz? Tabii bu en kalitelisi. Bu ashwagandha'nın kapsül olanı dört doksan beş. Bunun Türkiye'de satışı yok demiştim. Ne işe yaradığını şuraya bırakacağım. Daha önce de paylaşmıştım. Ben toz halindekini kullanıyorum. Bu spreyleri bunu kullanıyorum. Ben Türkiye'ye giderken alıyorum. Neden? Türkiye'de birazcık uyurken zorlandığımı düşünüyorum. Havasından olabilir. Bilmiyorum yani. İstanbul'dan olabilir. Bunu kendim alacağım. Aklınızda bulunsun. Bu tayfa deve dikeni. Leber yazarsan zaten Leber'de ciğer demek. Karaciğer temizliğinde bayağı etkili ürünler. Bu biraz daha piyasa ürünü. Şunu tercih edebilirsiniz. Bununla başlayın. Baktığınız güzel gidiyor. Cildiniz falan temiz hissediyorsunuz kendinizi. Bunu da kullanabilirsiniz. Aslında beslenmeme dikkat ettiğimi düşünüyorum ama bir mide yanması sorunu çekiyorum. Şu ürünlerin hepsi bu arada mide yanması tableti aslında. Bir de reflü için falan bayağı güzel bir şey bu. Muadil olarak da en iyisi bu. Çok bilinen bir marka. Mideniz için mikrokültür bakteriler. Bunu zaten önermiştim. Bunu alın. Bebeğiniz için de bunu alabilirsiniz. yüz yirmi tablet var burada. iki aylık. Yani günde iki tane alın diyor ama biz eşimle günde bir tane kullanıyorduk. Yine de gayet güzel işimizi görmüştü. Bu Naturlove'ın her şeyini alabilirsiniz. Bak bu biyotin kompleksi altı yetmiş beş. Bir de şurada O P C var. Bu da dokuz doksan beş. Bunları alabilirsiniz. Zaten şunda saklanıyorsa bir bildikleri vardır. <laughs> Bunu da bırakıyorum buraya. Ya o kadar geldik. Bir tane de vitamin alalım gitmeden. Bu işte arkadaşlar. Şu da bayağı güzel. Biraz daha fiyatı farklı. Doppelers'in omega üçü var. Aynı zamanda vegan. altı doksan beşe. Omega üçlerde bulabileceğiniz en şov ürün bu. Kahvaltılık patlıcan sosu, Toskana. Bir de paprika çili. Bunu ekmeğin üzerine sürüp yiyorlar. Bunu almayın, bu bize gitmiyor. İçinde tatlı patates ve ceviz var. Ben çok beğenmedim ama isterseniz deneyebilirsiniz. Coconut almond, yani Hindistan cevizi ve bademli bir sos. Müthiş bir şey bu. Bir tane de karamelize badem. Bir de bir de bir de vanilyalı fındıklı falan bir sos. Bunların hepsi altı doksan beş. Tatları süper. Türkiye'de şov yapmalık yani. <laughs> Bence tatlış güzel video oldu. Videoyu beğendiğinizi biliyorum. Arkadaşlarınızla paylaşma, kaydetme falan filan da yaparsanız benden mutlusu olmaz. Ben Türkiye'ye kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.